Kıymetli misafirler, adil yargılanma hakkı konusunda verdiğimiz eğitimlerin yanında vatandaşımızın bu haktan daha etkin bir şekilde faydalanabilmesi için son 22 yılda önemli yapısal reformlara da imza attık. Bu kapsamda tarafsız ve bağımsız mahkemede yargılanma hakkını güçlendirdik. Anayasa değişiklikleriyle devlet güvenlik mahkemelerinin kaldırılması, askeri mahkemelerin, askeri yargıtayın, askeri yüksek idare mahkemesinin kaldırılması, yine ceza muhakemesi kanunumuzda ve terörle mücadele kanunumuzda yer alan özel yetkili mahkemelerin kaldırılması gibi önemli düzenlemeleri hayata geçirerek özellikle sivil ve askeri yargı ayrımını da kaldırarak ülkemizde yargı birliğinin sağlanmasını gerçekleştirdik. Ayrıca makul sürede yargılanma hakkını kuvvetlendiren önemli adımlar attık. Bu kapsamda hakim ve savcıların iş yükü dağılımını dengelemek amacıyla yeni mahkemelerin kurulmasını sağladık. Hakim ve savcı personel sayımızı da artırdık. Hakim ve savcı sayımızı son 22 yılda 9 binden 25 bine yükselttik. Hakim ve savcılarımızın yanında zabıt katibinden mübaşirine, infaz koruma memurundan sosyal çalışmacıya kadar Adalet Teşkilatımızın ihtiyaç duyduğu personel sayısını 22 yılda 55 binden 178 bine çıkardık. Yine güven veren ve erişilebilir bir adalet sistemi için ilk derece mahkemelerimizin sayısını 3727'den 7339'a yükselttik. İstinaf Mahkemesi daire sayısını da 279'dan 546'ya çıkardık. Yine istinaf mahkemelerimizde yine bu yıl için tıkanan noktaları açma açısından bazı dairelerimizde yoğunlaşmayı gördük ve bu sorunu ortadan kaldırmak için de oralarda yeni daireler kurulması ve önümüzdeki kararnameyle de yeni hakim ve savcıların oraya atanması konusundaki çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Taraflar arasındaki uyuşmazlığı dostane bir şekilde çözmek ve yargının da iş yükünü azaltmak ve daha az masrafla kısa sürede sonuca ve hakka ulaşma açısından hukuk uyuşmazlıklarında arabuluculuk, ceza uyuşmazlıklarında uzlaştırma, seri muhakeme usulü, basit yargılama gibi alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerini de hayata geçirdik. İdari yargıda gerekçeli karar yazma süresini 30 gün olarak belirledik. Makul sürede yargılanma hakkının temini için de hedef süre uygulamasını başlattık. Yine kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkını koruyan, özellikle lekelenmeme hakkından tutun, masumiyet karinesini koruyan önemli bir düzenlemeyi hayata geçirdik. Bu çerçevede 2017'den bu yana 1.071.844 soruşturmada, ihbarda soruşturmaya yer olmadığına dair karar verildi. Yani bu demektir ki 2017'den bu yana 1 milyondan fazla insan aslında hakkında soruşturma açılacaktı. Eğer eski sistem devam etseydi soruşturma açılmadan lekelenmeme hakkı o kişiler bakımından korunmuş oldu. Adil yargılanma hakkının önemli bir unsuru olan gerekçeli karar hakkını koruyan düzenlemeler gerçekleştirdik. Gerekçeli karar hakkının önemi konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla Türk yargısında karar yazma tarzının sistemli bir biçimde yeniden oluşturmak ve standartların belirlenmesi için gerekçeli karar yazımı ile ilgili önemli bir projeyi hayata geçirdik. Bu kapsamda bakanlığımız öncülüğünde Türkiye Adalet Akademisi, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Türkiye Barolar Birliği ve üniversitelerin hukuk fakülteleriyle yargı kararlarının gerekçelendirilmesine yönelik çalışmalar gerçekleştirdik. Mahkeme ve savcılık kararlarının yeterli, ikna edici ve anlaşılabilir olmasına ilişkin meslek öncesi ve meslek içi eğitim faaliyetleri düzenledik. Diğer taraftan bakanlığımız temel hak ve özgürlüklerin korunması ve ulusal ve uluslararası düzeyde verilebilecek ihlal kararlarının önüne geçilebilmesi için insan hakları alanında farkındalık oluşturmaya devam ediyoruz. Hakim, savcı ve avukatların HELP platformu ile uzaktan öğrenme kurslarından ve eğitimci eğitimi modüllerinden yararlanmasını sağlıyoruz. İstinaf ve temyiz süreçlerindeki yargılamanın sürüncemede bırakılmasını ve gerekçesizlik nedenleriyle bozulmasını takip edecek sistemi kurduk. Ve bu durumların terfi ve disiplin incelemelerinde dikkate alınması için Hakimler ve Savcılar Kurulu'na bildirilmesini sağladık. Bunların yanında mahkemeye erişim hakkını koruyacak düzenlemeleri de hayata geçirdik. Bu kapsamda tabii dünyaya örnek göstereceğimiz UYAP projesi kapsamında da teknolojinin bütün imkanlarını yargımızın hizmetine sunma noktasındaki kararlılığımızı da sürdürüyoruz. Cezada SEGBİS uygulaması, yine elektronik duruşma sistemleriyle özellikle mahkemeye erişim hakkını teknolojinin imkanlarında kullanarak güçlendiriyoruz. Şu anda tabii Bilgi İşlem Genel Müdürlüğümüz UYAP sistemi kapsamında yapay zeka ile ilgili, yargıda yapay zekanın kullanılması ile ilgili yargı hizmetlerinin daha etkin olabilmesini sağlayabilmek açısından süreleri kısaltma ve hızlı yargılama açısından yapay zekanın kullanılması ile ilgili de çalışmaları sürdürüyoruz.